Dostum yapma bak. Zararlı sen çıkarsın.
Oğlum ne oluyor lan arkadaşlar? Ne oluyor ya? Bir tane adamın elinde silah var. Bir tane de iş adamı gibi birisi var. Ne oluyor ya?
Senin işin bitti. Sen beni işten kovdun. Senin işini bitireceğim.
Bak yapma. Ne gerekiyorsa yaparım. Sana para veririm. Lütfen bana zarar verme.
Yok, sen benim attın. Ben de senin biletini keseceğim. Duydun mu beni?
Bak dostum bak saçmalıyorsun. Yapma dedim sana. Yardım edin. Yardım edin.
Arkadaşlar adam yardım istiyor ya. Adam vuracaklar sanırım. Neyse biz de gidelim o zaman, tutalım. Bakalım yani yardım edelim. Hop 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 kardeşim dur, ne yapıyorsun ya? Allah Allah, kendine gel. Ben buranın savaşçısıyım yani.
Efe, sen, sen bu şehre yeni mi geldin?
Evet biz bu şehre tekrar taşındık. Çabuk elindeki silahı yere bırak yoksa seni çok fena yaparım ha.
Tamam, tamam ben gidiyorum. Ama seninle işim bitmedi patron. Eski patron, duydun mu?
Bak hala tehdit ediyorsun.
Evet.
Yürü git lan, yürü git. Ya iyi misiniz, iyi misiniz? Ben sizi kurtarmaya çalıştım ama sanırım hiçbir şeyiniz yok değil mi?
Çok sağ olun. İsminiz neydi bu arada?
Benim ismim Efe Berke. Bu Style şehrinin savaşçısıyım.
Belli oluyor Efe Bey. Sizin gibi cesur bir insanla hiç karşılaşmamıştım. Yani dilerseniz sizinle beraber çalışabiliriz. Siz benim korumam olabilirsiniz. Çünkü korumaya ihtiyacım var. Böyle insanlar yüzünden hayatım tehlikede. Üstümde silah var ama çoğu insana bu silah sıkmak bilmiyorum çok saçma geliyor.
Yani siz bana iş mi teklif ediyorsunuz? Ama zaten benim bir işim var. Bu işi yaparken sizi beraber nasıl koruyacağım? Yani hem şoförünüz hem de korumanız mı olmamı istiyorsunuz? Evet, sizi dinliyorum. Niye sustunuz?
Evet. Evet, evet öyle diyorum efendim. Evet.
E tamam. Ee, o zaman Allah ne oluyor ya?
Takip edin beni.
Arkadaşlar çok hızlı şey oldu. Allah'ım yarabbim. Ben İlayda Sayla haber vermedim.
İstiyorsanız size güzel kıyafetler alalım. Yani korumaya layık bir kıyafetler seçmeli size. Takip edin beni buyurun.
Tamamdır, araba bu mu acaba kullanacağım araba?
Evet o. Ehliyetiniz var değil mi?
Tabi tabi ehliyetim var ya, ehliyetim olmaz mı? O zaman şöyle arabayı çıkartayım. Bir dakika hop. Şöyle neredeydiniz acaba? Aa, oraya gitmişsiniz. Ben hemen arabanızı getiririm efendim.
Buradayım buradayım. Kıyafetçideyim buyurun.
Tamamdır.
Ee, buradan size hangi kıyafetleri versek? Ben size şöyle kartımı vereyim. Tamam mı? Siz istediğinizi alın. Ben buralardayım. Ben de birkaç şey kendime bakacağım alırım belki.
Arkadaşlar gördünüz mü ya? Adam hem bonker hem de kredi kartını verdi. İstediğim her şeyi alabilirsiniz. O zaman şuradan.
Bak bak ne aldım kendime. <laughs>
<laughs> Patron çok yakışıklı olmuşsun. Neyse bir dakika ben şuradan bir bakayım. Ee, patron ben giyindim. Nasıl olmuşum? Bence gayet iyi oldum ya.
Aferin sana. Artık korumam olduğuna göre seninle nasıl konuşacağımı ben de bilirim, sen de bilirsin. Yürü şimdi arabaya sür gidiyoruz.
Evet patron. Tamam, nereye gidiyoruz patron? Gel patron, araba, arabayı açayım.
Ben sana...
Gelin patron, buyurun.
Aferin, aferin öğreniyorsun, aferin.
Tabii patron tabii. Hiç merak etmeyin. Nereye gideceğiz patron acaba?
İlerideki elmas evi satın aldım. Oraya gidiyoruz.
Elmas evi mi? Ee, bu önümüzdeki mi yoksa soldaki mi?
Soldaki tabii ki de.
Tamam.
Hergele. Sağdakine bak. Sağdaki ev mi?
Tamamdır patron, ben şöyle evin önüne çekeyim hemen. Patron ben kapınızı açardım ya, hiç öyle şey gerek yoktu.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Enayinin birinden aldım bu evi. Belli ki zora girmişler, sattılar bana.
Lan bu benim eski evim, bana enayi dedi adam ya. Allah'ım yarabbim, neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ee, <clears throat> patron.
Efendim evlat, söyle.
Ne, ne yapmamı istersiniz, ben aşağıdan bekleyeyim, ne yapayım yani ben? Bugün bir işimiz, toplantımız falan var mı?
Yani sana şöyle söyleyeyim. Bana gidip pastaneden bir pasta alırsan çok sevinirim. Canım pasta çekti. Tamam mı? Hadi bakalım. Burada uyuyacağım. Sessizlik uykum. Hadi.
Ulan adama bak ya, pastaneden pasta aldırmaya gönderiyor beni. Böyle mafya patronun Allah bin yani yazıklar olsun. Neyse arkadaşlar, şöyle biz gidelim bakalım pastaneye. Pastanede bizi güzel şeyler bekliyor. İnşallah ben de oradan kendime bir şeyler de alırım hem de arkadaşlar ya. Canım da benim de bir şeyler çekmişti. Şöyle ulan arkadaşlar ya. Şehrin savaşçısıyız. Gittik adamın korumalığını yapıyoruz. Ee, pastane hangi yerde? Sanırım pastane şurasıydı. Heh tamam. Arkadaşlar hemen gidelim. Selamünaleyküm.
Merhaba merhaba. Ee, ne istiyordunuz?
Ee, ben pasta istiyorum, pasta.
Tamamdır, hemen hazırlıyorum. beş dakikaya elinizde.
Tamamdır, hadi bekliyorum bakalım. Arkadaşlar ya. Ulan adamın korumalığını yapıyoruz. Adam evine götürdü beni. Pasta aldırmaya götürdü. Bu normal bir şey de birisi de yapabilir ki bunu. Ben savaşçıyım, savaşçı. Beni savaşlara göndermesi lazım. Ne bileyim bir çatışma çıksın. Bir adrenalin olsun. Böyle olmaz ki.
Efendim hazır.
Geliyorum geliyorum. Heh tamamdır. Ee, şöyle ben şu karttan ödeme yapayım. Tamamdır. Görüşmek üzere. Arkadaşlar patronu aldık patrona. Hemen gidelim. Pastayı aldık yani. Hadi bakalım. Umarım hiç sorun çıkmadan şöyle şunu götüreyim. Pastayla bir şey olmaz. Allah, burada arkadaşlar belediye başkanı korumaları var. Bayağı sert adamlara benziyorlar. Demek ki belediye başkanı yani e, güzel korumalar almış. Hop şöyle arkadaşlar arabayı park edelim. Hop inelim. Lan ne oldu? Heh tamamdır, kapıyı kapattım. Patron! Patron ben geldim patron. Hop şöyle hop tamamdır. Allah buna ne olmuş ya böyle, delirmiş. Patron! Allah, patron burada yok arkadaşlar. Patron nereye gitti? Ulan yoksa kaçırıldı mı? Patron! Patron! Neredesin patron? Patron! Arkadaşlar hemen bakmamız lazım. <laughs> Oh patron burada mıydın?
Buradayım, buradayım. Sakin ol evlat.
Korktum patron. Korktum vallahi bir şey oldu diye sana ya.
Ah, ah evlat. Çok derdim var.
Ne derdiniz var patron?
Ya bugünkü hasılatı birinden ödeme almam lazım. Ama senin dışında hiçbir adamım yok. Yani ikimiz gidersek ikimiz de öldürme şansları var. Adamların bana iki yüz milyon T L borcu var.
Patron, senin bu kadar paran var madem niye daha fazla koruma yanına almıyorsun?
Çünkü bütün param bir adamın elinde. O da bugün bana ödemeyi yapacak. Ama ikimizi görürse ikimizi de öldürür ve ortadan kaldırır beni. Ne borcu kalır ne harcı kalır. O parayı alırsam hayatım değişebilir. Eğer o parayı alabilseydim şu an ne burada olurdum ne de sen. Ne yapacağım bilmiyorum. Acil bir şey düşünmem lazım. O parayı o adamdan almam lazım. Ama tek sen varsın.
Patron.
Seni görürse ikimizi de öldürür, anlıyor musun?
Patron sen beni hafife alıyorsun. Gel beraber gidelim. Hem de eğer parayı alırsam ve gelir sana getirirsem bana paradan ne kadar pay vereceksin?
Yüzde elli.
Yani ben yüz milyon mu alacağım?
Ben gelemem evlat. Benim gelmem çok tehlikeli. Çünkü o kasadaki şifreyi tek bilen kişi benim. Yani sana bir tane çanta verecekler. O çantanın içinde var iki yüz milyon T L. Tek yapabilir misin? Kendine güveniyor musun?
Patron ben elli milyona bu işi hallederim.
Tamam o zaman. Telefona birazdan konum atacağım. Yanına istiyorsan bir kişiyi al. Oraya gidebilirsin. Ama bak dikkatli ol. Bunlar çok tehlikeli adamlar. Seni her an pusuya düşürebilirler.
Merak etme patron, azdan az çoktan çok gider.
Okey.
Hadi öptüm bay. Arkadaşlar bu iş bende.
Olumsuz bir şey olduğunda arıyorsun beni, tamam mı? Ona göre bu şehirden.
Patron şu kartı da vereyim de sana. Senin de sorunun morun olur şimdi bir şey almak istiyorsan. Ha bir de şu al pastayı da afiyetle ye. Gelince veririm.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar gidelim hemen. Arabayı da alıyorum ha.
Al al, sıkıntı yok.
Arkadaşlar şimdi ben ee, bu konumu gideceği yere gideyim de ee, bir şey de gerek yok ya. Kimseyi almama gerek yok. Ben tek başıma giderim. İlayda Style'ı da aramama gerek yok yani. Arkadaşlar konum geldi elime. Şimdi gidiyorum yani. Hadi bakalım kazamız mübarek olsun Efe Berke ailesi. Bakalım neler olacak. Acaba arkadaşlar şimdi Allah Allah. He, tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben parayı alırsam süper olur. Alamazsak sıkıntı ama alırız diye düşünüyorum yani. Bence bir problem çıkmaz. Çünkü koskoca Efe Berke'yim yani arkadaşlar. Ya bu arabayı da ne oluyor ya? Ne kadar kötü bir araba bu ya. Allah da böyle arabayı kahretmesin ya. Lan ne oldu? Kapat şu kapıyı. Arkadaşlar şimdi ben buradan yukarı çıkacağım sanırım. Şimdi arkadaşlar vagona atlayalım. Hadi bakalım. Aa, e. Allah var ya. Böyle vagon, böyle vagon mu olur ya? Oğlum ne oluyor? Allah'ım ya Rabbim ya, delireceğim arkadaşlar, delireceğim. Böyle vagon olmaz olsun. O. Oo. Oo. Ee, selamünaleyküm abi. Ben e, patronla görüşecektim de.
Patron içeride Yiğit.
Anlaşıldı abi, gideriz, sorun yok. Merhaba arkadaşlar. Bunlar ne böyle ya? Tövbe tövbe. Patron selamünaleyküm.
Hoş geldin. Senin ismin ne bakalım?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Benim ismim, benim ismim ee, Savaş.
Savaş, anladım. Demek seni yolladı ha. Korktu, kendisi gelemedi.
Yani ben tek yeterim diye düşünmüş olabilir.
Sen kaç yaşındasın da böyle özgüvenli konuşuyorsun evlat? Hayırdır?
Yaşımızın yetmediği yerde yaşantımız yeter civciv. Çok konuşma da paraları ver.
Tövbe estağfurullah. Neyse tamam. Şimdi benim bu adamın iki yüz milyon T L borcum var. Duyduğuma göre bu paranın dışında hiçbir parası yok. Yani bu parayı vermezsem bu adam dünyadan silinip gidebilir. Ve senin de buraya tek yoluna göre eller yukarı donlar aşağı evlat.
Eee abi biz böyle konuşmamıştık ama sen parayı verecektin, ben de gidecektim.
Bak ben bu adamı tanıyorsam bu adam bu parayı alıp beni bu dünyadan silecek. Şimdi gidip bu adamla konuşuyorsun. Para mara yok, tamam mı? Aynen bunu söylüyorsun. Parayı vermiyorum. Yürü lan buradan, yürü.
Tamam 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 sakin ol sakin ol sakin ol. Ulan ben size yapacağımı bilirim. Arkadaşlar yavaş yavaş başlayacağız. İlk başta bundan başlayacağız. Sonra bundan.
Lan.
Sonra bundan. Hadi lan. Aa, gel bakalım buraya. Seni hain hamsi seni.
Allah.
Ulan oğlum siz kime bulaştığınızı bilmiyorsunuz. Ben Efe Berke.
Allah.
Şimdi sen ellerini kaldır.
Kaç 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 kaç.
Şimdi sen ellerini kaldır. Kaçamazsın. Gel buraya.
Gel bakalım, yukarıdayım evlat.
Oo, ah.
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 Tamam tamam attım. Attım tamam.
Çabuk paraları ver dedim sana.
Ah.
Çabuk.
Sen, sen kimsin de böyle bütün her şeyi yaptın ya? Tamam bekle. Bekle bekle bekle.
Arkadaşlar koruması kalmadı değil mi? Bakayım kalmamış. Problem yok. Sakın bir hareket yapayım deme.
Ya.
O civciv kafanı uçururum.
Al bakalım şunu komple. Elmas vereceğim. Ona aynen bunu söylersin.
E tamam. Hangisini alıyorum?
Al o zaman. İstediklerini al. Hepsini al. Zaten hepsi onun. Harcadım bazılarını. Oh enayi parası.
Ya Allah Allah. Bir sus ya bir sus. Boş boş konuşup durma. Benim canımı sıkma. Hadi.
Kapıyı da kilitledim böyle. Hadi bakalım görüşürüz.
Oh, gel buraya. Gel buraya. Seni yakalayacağım.
Ah. Ah kaçmam lazım. Hayır. Kaçmam lazım.
Ulan, ulan benim arabamı binip benim arabam kaçacak lan. Arabayı bırak bari. Arabayı bırak lan.
Aa, bye bye.
Ah arkadaşlar elden kaçırdık ama olsun, paraları aldık. Hemen gidelim yani. Hemen gidip ona söyleyeceğim. Patron paraları alıyorum. Aldım diyeceğim. Arkadaşlar ama önce kendi evimize gidelim. Kendi paramız olan elli milyonu tahsisimiz edelim. Hop. Oh, oh. Tamam. Arkadaşlar zaten burada bizim paralarımız vardı. Ben arkadaşlar ee, şu kadar parayı şuraya koyayım elli milyonu. Diğerleri zaten onun. Hemen gidelim. Patronun evine. Ya bir de eski evimde. Arkadaşlar var ya çok sinir oldum ya. Eski evimi almış. Hop. Ah. Tamamdır. Gelmek üzereyiz. Bir araba gitti. O kadar yani. Bu kaybı çok iyi yaptık. Selamünaleyküm patron. Neredesin? Ali patron. Patron. Ulan patron kaybolmuş. Nereye gitmiş ya bu? Arkadaşlar. Patron. Patron. Patron neredesin? Aa burada. Patron.
Halledebildim mi evlat?
Patron halledemedim ya. Çok kişilerde.
Tahmin etmeliydim. Şimdi gideceğim ve kendi paramı kendim alacağım.
Patron sen yapamazsın. Al bunlar, al bunlar sana yardımcı olur patron.
Sen rahat olsan evlat.
Bunlarla kendi e,
Oha! Almışsın evlat.
patron sen bizi manavda gördün, manavcı mı sandın?
Vallahi ben seni okulda görürüm öğrenci sandım. Helal olsun sana be. Al bakalım. Bu paranın yarısı senin.
Yok yok ben kendi kendi paramı aldım patron, gerek yok.
Aferin sana.
elli milyon aldım ben içinden anlaştığımız gibi.
Aldın mı? Tamam o zaman.
Al patron, bu silahlara da artık ihtiyacın yok. İhtiyacım yok yani.
Artık gidiyorum o zaman Efe. Seninle tanışmak bir mutluluktu. Kendine iyi bak dostum.
Patron kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz dostum. Bay bay. Araba nerede?
Bu arada ee, arabayla kaçtı ya civciv.
Aa! Onun da huyu bu. Hırsız o hırsız. Neyse. Hadi ben gittim. Bay bay.
Patron bir de senden son bir iyilik daha istiyorum.
Tabii ki de.
Şu evi de benim üstüme bir yapıver hele ya.
Ya zaten bu ev senin üstüneydi. Sen sıkıntı etme. Ben seni kandırdım. Evin sahibi sen miydin be?
Bendim. Lan bir de gittik bizim evimize mi girdik? Allah Allah. Neyse hadi görüşürüz patron.
Bay bay.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Sağ sola çıkan bizi ortadan kalkıyor. Sağ sola çıkan videoyu tıklayın tıklayın. Hepsi çok seviyorum. Herkese görüşmek üzere ve bay bay.